Onun da ya.
Hocam şimdi şunu da büyütelim. Tamamdır. Bugün yeni üniteye geçiyoruz. Kuvvet hareket ünitesi. Hocam hareket nedir? Bir kere ben onu bir bilmem lazım benim. Hareket nedir? Bana tanımlayabilecek var mı? Zor bir tanım aslında ama hareket nedir? Şuradaki tanımından da yola çıkabiliriz. Biraz okuyalım.
Hocam bu birinin yani bir canlı varlığın kullandığı şey mi yoksa atıyorum cansız bir varlığın böyle atıyorum
Yo, canlı veya cansız ikisi de olabilir.
canlı bir varlığın atıyorum kemikleri yardımıyla hareket etmesi yani nasıl desem bacaklarını falan uzatması gibi bir şey hocam.
Yani Bakalım buradaki tanımında ne demiş? Elektronlar atom çekirdeği etrafında çok uzun geçmiş. Ama mekanik inceler hareket etmektedir. Hareketin tanımı yok ama burada değil mi? Ben görmemezlik yapmıyorum. Fiziğin alt dalı mekanik hareketi inceler.
Kim mi hocam hemen?
Mekanik statik, dinamik, sebep sonuç ilişkisidir. Kinematik ise hareketin tanımını yapmamış. Cisimlerin hareket ettiğinden bahsetmiş. Gençler gerçekten böyledir. Bakın doğada yani en temel küçük atomdan ya da atom altı parçacıklardan en makroskobik büyük gezegenler, galaksiler, işte ne bileyim yıldız kümeleri, bunların hepsi sürekli bir hareket halinde. Doğa sürekli hareket, sürekli aslında sürekli şeklini değiştiriyor. Bir şekilde bulunduğu durumu değiştiriyor. Sabit, stabil kalan bir şey yok. Mesela hocam nasıl olacak diyorsunuz. Mesela şu bardak. Kirli mi? Kirli olmayan bir kısmı. Ha. Şu bardak hocam. Masanın üzerine koyduğum zaman kendi halinde duruyor. Hareket etmiyor ki diye düşünebilirsiniz. Ama onun içerisindeki atomların sürekli hareket halinde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sürekli bir hareket var. Hatta göreli hareket diye bir şey var. Biz aslında şu an hareket etmediğimizi düşünebiliriz. Aslında dünya döndüğü için biz de dünya ile beraber hareket ediyoruz. Yani her şey sürekli hareket halinde. Peki hocam hareket ne? Dediğim gibi bence en güzel tanımı cismin durumunu değiştirmesi. Herhangi bir cismin canlı ya da cansız durumunu değiştirmesi diyebiliriz hareket için. Hocam hareketin çeşitleri var. Kaç çeşit hareket var? Bizim kabul ettiğimiz 3 çeşit hareket var. Bunlar neler? Fikri olan var mı? 1, 2, 3. Bir tanesi öteleme. Öteleme hareketi. Diğeri dönme.
Titreşme.
Aynen. Öbürü de titreşim ya da titreşme.
Titreşim hareketi diyelim biz. Hocam bunlar nasıl oluyor? Öteleme dediğiniz şey aslında çok hani isminden bilemediğiniz ama sürekli kullandığınız bir şey. Ötelemek cisimlerin birbirinin üzerinden kayarak ya da birbirini ittirerek yaptığı harekettir. Kayma hareketi de diyebilirsin. Sürekli böyle birbirini öteleyerek, birbirini etkileyerek, atıyorum bir kuvvetle bir cismi masanın üzerinde çekiyorsun ve onu öteliyorsun.
Buz pateninin üstünde kaymak gibi mi hocam? Yani buz pateniyle buzun üstünde.
Gibi gibi. Ya neredeyse şu an günlük hayatta kullandığımız bütün hareket, yani görebileceğiniz birçoğu hareket, çoğu hareket diyelim, öteleme hareketidir. Mesela ne demiş? Otobüsün işte hareket etmesi. Aslında otobüs öteleniyor ama tekerlekleri hangi hareketi yapıyor? Tekerlekler dönme hareketi yaparken otobüsün kendisi öteleniyor, kayıyor havanın içinde. Ya da şu uçak örneği daha güzel. Uçağın böyle
Peki hocam otobüslerin titremesi yani titreme de oluyor hocam atıyorum bir yerden böyle sarsılırken.
titreme de oluyor. Aynen böyle aynı şey etrafında böyle aynı bir referans noktası etrafında titreşim.
Motorun titreşmesi otobüsü titrettiriyor.
Camlarında çok hissedersiniz mesela otobüs hareket ederken cam böyle titrer böyle sürekli. İşte orada da titreşim hareketi de var. Yani aslında doğada en küçükten en büyüğe her yerde görebilirsiniz bu hareketlerin birçoğunu iç içe görebilirsiniz. Bunlar en yaygın olanları. İşte uçağın uçması, havanın üzerinde süzülmesi,
En özele bizi
kendimizin hareket etmesi vesaire vesaire. Öteleme hareketi bu gençler. Cisimlerin birbirini etkileyerek hareketini devam ettirmesi, sürekli bir hareket yapması. Hocam dönme hareketi herhangi bir çubuk düşünün. Bir noktasından ben bunu sabitlerim. Orta noktasından sabitleyeyim hadi. Ve buradan çevirmeye başladım. İşte şunun yaptığı hareket dönme hareketidir. Bunu neden örnek veriyorum? Hocam dönme hareketi derken illa ve illa yer değiştirmesine gerek yok. İlla yer değiştirecek de öyle dönme hareketi olacak. Kendi ekseni etrafında da dönebilir. Dünya işte güneşin etrafında da dönüyor. Kendi ekseni etrafında da dönüyor vesaire vesaire. Hocam şu tekerleğin dönmesinde hem öteleme hem dönme var ama o kadar detayına girmiyorum. Onlar 11. sınıf konuları. Çok detaylı anlatmamaya çalışıyorum. Hocam titreşim hareketi, dönme hareketi, hareket yani yer değiştirirken de dönme hareketi yapabilirsin. Olduğun yerde dönme hareketi de yapabilirsin. Hocam titreşim. Titreşim dediğin şey içinde önemli olan bir denge konumunun olması.
Denge konumu. Bir denge konumu etrafında yukarı aşağı sağa sola gitme hareketidir. Yani senin bir denge konumun var. Sen onun etrafında yukarı aşağı sürekli hareket ediyorsun. Harmonik hareket diyoruz biz buna. Aynı referans noktası üzerinde ileri geri yapılan harekettir. Birbirini tekrar eden hareketler silsilesidir. Bu sönümlü de olabilir. Eğer karşı koyacak bir şey yoksa sönümsüz de olabilir gençler, tamam mı? Mesela şeyi düşünün. Gitar çalan var mı aranızda gitar çalan? Ya da enstrüman, herhangi bir enstrüman çalan.
Flüt.
Flüt. <laughs> Aynen. Milli enstrümanımız. Flüt iyidir ya. Flüt candır. Çok severdim flüt çalmayı ben lisedeyken. Neyse. Hocam bak, gitar çalan birisi tele vurduğunda tel ne yapıyor abi? Böyle bir yukarı esniyor. Bir aşağı esniyor. Ama sürekli bir denge konumu etrafında kalıyor, değil mi? Yukarı aşağı, yukarı aşağı gidiyor, geliyor, geliyor. Sonunda enerjisi bitince sabit, düz olduğu konumda, denge konumunda kalıyor. İşte bu tarz hareketlere titreşim hareketi denir. Ya da işte ne bileyim işte bir kadehe vurulduğunda titreşim hareketi, havanın titreşim hareketi, işte dalgalar oluşturması. Veya işte darbuka çalan insanda darbuka mı? Darbuka değil mi? Yanlış görmüyorum. Yani davul çalarken, darbuka çalarken o üzerindeki o deri kısmın aynı referans üzerinde böyle ileri geri gidip gelme hareketi yapmasına ben titreşim hareketi diyorum. Hocam hareket çeşitleri bunlar. Çok detaylı sorusu sorulmaz. Sadece hocam hareket çeşitleri nelerdir, örneklerle açıklayınız vesaire gibi sorular karşınıza gelebilir sınavlarda. Bunun detaylarını 11. sınıfta zaten detaylıca göreceksiniz. Bu da girişi. Şu kısmı sileyim gençler. Sonra hocam iki tane tanım var bilmem gereken.
Hocam hoparlörün bası harekete girer mi?
Girer. Hangi hareket?
Titreşme mi hocam?
Titreşim. Çünkü o perde gibi kısım sürekli ne yapıyor? Titreşiyor. Hocam sonra gelelim, burada bazı tanımlar var gençler. Konum, referans noktası, alınan yol, ve yer değiştirme.
Hocam bu kavramları öğrenirsek hareketle ilgili ya da işte birçok şeyi çözmüş oluruz bu üniteyle ilgili. Hocam bir, konum dediğiniz cep telefonlarınızdan sürekli konum monum atıyorsunuz. Hocam bu nedir? Konum nedir ya? Konum nedir, ne işe yarar gençler? Söyleyin bana bakın. Hepinizin aşina, benden daha çok aşina olduğu bir şey. Konum. Konum neyi gösterir?
Birinin başka bir yerde olduğunu.
Bulunduğumuz yeri. Bulunduğumuz yeri hocam.
Birinin bir yerde olduğunu, bulunduğumuz yeri ya da herhangi bir şeyin, herhangi bir nesnenin ya da herhangi bir kişinin bulunduğu yeri mi gösterir sana? Değil mi?
Evet.
Nasıl gösterir peki?
İçindeki verici sayesinde.
İçindeki verici aslında GPS dediğimiz sistem gençler, dünyayı küçük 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 karelere ve noktalara bölmüştür. Tamam mı? Şöyle. Birazcık sistemimde sıkıntı oldu. Hocam sizi mesela onun hassasiyeti vardır GPS'in. 10 metre konum attığınızda mesela uygulamadan işte 10 metreye kadar tahmini işte hassasiyet var. 10 metreye kadar konumunuzu ölçebilir GPS, değil mi? Açıkça. Hocam onun olayı nedir biliyor musunuz? Dünya üzerindeki referans sistemlerinin 10 metre 10 metre aralarla bölündüğünü. Yani sizin konumunuzun yaklaşık olarak mesela şöyle söyleyeyim. İstanbul'u düşünün. Burası İstanbul olsun. Ne güzel İstanbul. Burayı böyle enlem ve boylamlardan yararlanarak küçük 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 karelere ayırıyorsunuz. Tamam mı? İşte sizin bulunduğunuz konum da çok küçük karelere ayırdığınız zaman atıyorum şurada bir yerde. Buradaki verinin sayılarla ve rakamlarla iletilmesidir. Sizin aslında yaptığınız şey sadece o küçük küçük karelere ayrılmış noktanın bir koordinatlarla aynı o noktanın işte sayılarla belirtilmiş şeklini telefonunuzdan bir telefondan diğerine göndermektir aslında yaptığınız şey.
Koordinatlarla.
Sizin koordinatınızı bu şekilde, konumunuzu bu şekilde bulabiliyorlar ya da işte bu şekilde belirliyorlar. Hocam referans noktası diye bir tanım var. Referans noktası ne demek? Mesela atıyorum. Referans noktası bir hareket için veya işte ne bileyim bir hareket esnasında bağıl bulunduğunuz bir yer olması lazım. Yani siz mesela birine yol tarif edeceksiniz ya da birine nerede olduğunuzu söyleyeceksiniz. Atıyorum biriyle buluşacaksınız. Ne kadar kaldığını okula geleceksiniz. Okulda buluşacağınızı varsayıyorum bir arkadaşınızla. Okula geleceğim. Okula 80 metre kaldı.
Diyebilirsiniz. İşte burada bile bir referans noktası belirlediniz. Ne yaptınız? Okulu referans noktası olarak oradan ne kadar uzaklıkta olduğunuzu belirlediniz. Başlangıç sıfır noktası olarak okulu belirlediniz. Anladınız mı? Bir koordinat sisteminde belirlediğiniz bir noktadır referans noktası. Hocam başka, bakın buraya kadar olan kısım bir nevi işin hikayesiydi. Bundan sonra öğrenecekleriniz ise gerçekten böyle soruları çözerken çok yardımcı olacak. Alınan yol ve yer değiştirme kavramları çok önemli gençler. Bunları bir yere not etmeniz gerekiyor. Hocam bir, alınan yol ne demek? Alınan, bir de yazabilsem çok güzel olacak. Şöyle yapalım da. Hop. Alınan yol. Hocam alınan yol şu demektir. Mesela atıyorum. Ben herhangi bir noktadan harekete başladım. Önce sağa doğru şu kadar. Sonra
Başladığın noktayla bitiş noktası arası mı hocam?
yok. O yer değiştirme. Sonra aşağı doğru bu kadar. Sonra geri doğru bu kadar. Sonra yukarı doğru bu kadar. Hareketimi bir dikdörtgen şeklinde <clears throat> tanımlamama ne diyorsunuz peki? Hocam buradan başlamıştım ben. Gittim. Aşağı gittim. Geri gittim. <coughs> Yukarı gittim. Ve başladığım noktaya, buraya x noktası diyeyim, x konumu diyeyim. Tamam, bu noktaya geri döndüm. Ben toplam ne kadar yol aldım veya ne kadar yer değiştirdim? Hocam şurası 10 metre olsun. Burası 5 metre olsun. Burası 5, 10 metre olsun, dikdörtgen tanımlayalım. Burası da 5 metre olsun. Hocam ben bu hareket sırasında ne kadar yol yürüdüysem işte o benim aldığım yoldur. Ne kadar yol git, alınan yol adı üzerinde. Ne kadar yol gittim? Hocam ne kadar yol gittim ben bu hareket süresinde? Alınan yol AY ile söyleyeceğim. Ne kadar gittim söyleyin bana. Sağa doğru 10 gittim mi? Aşağı doğru 5, 15.
Evet.
Geri doğru da yürüdüm.
Evet.
Sonuçta yürüdüm. Yol aldım değil mi?
10 metre de oradan.
Yani 25. 5 de yukarı. Toplamda ben ne kadar yol teptim?
30.
30 metrelik yol aldım gençler. Peki hocam yer değiştirme kavramı ne? Yer değiştirme. İşte bu önemli. Hocam yer değiştirme dediğin şey senin harekete başladığın ve hareketi bitirdiğin nokta arasındaki en kısa mesafe. Hocam burada harekete ben X'ten başladım.
Yani benim dediğim.
Döndüm dolandım gene X'e geri geldim. Yer değiştirdim. Benim yerim değişti mi hiç?
İlk duruma göre, harekete başladığım duruma göre benim yerim değişti mi? Gençler?
Yok.
Hayır, değişmedi. Hocam o zaman yer değiştirmem sıfırdır. Mevzuyu anladınız mı? Mesela atıyorum bir dönme hareketinde şöyle bir çekiç atma. Olimpiyatçının şunu döndürürken bir tur attırdığında yer değiştirme olur mu? Bir tur attırdığınızda yer değiştirmesi olur mu bu cismin? Atıyorum X cismini döndürüp bir tur attırdınız.
Yok.
İki tur attırdığınızda olur mu yer değiştirme? Tam turların hiçbirinde yer değiştirmez değil mi? Çünkü nereden başlıyor? Bu noktadan. Nereye dönüyor? Gene bu noktaya dönüyor. O yüzden olmaz. Ama yarım tur atsaydı bu sefer yer değiştirmiş olacaktı değil mi gençler?
Aynen.
Değil mi? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hocam peki. Hocam peki şöyle olsaydı. Atıyorum ben harekete bir yerden başladım. Aşağı doğru gittim. Sonra sağa doğru gittim. İki farklı yol aldım. Hocam peki ben yer değiştirmeyi burada bulurken nasıl bulacağım? Hem sağa var hem aşağı doğru bir hareket var burada. Yol almak söz konusu. Hocam burada fark ettiyseniz mesela şurası kuzey doğrultusu, kuzey-güney doğrultusu. Şurası da doğu-batı doğrultusu mu? Değil mi? Aradaki açı her zaman kuzey-güney doğrultusuyla doğu-batı arasında 90 derece değil mi? Hocam mesela atıyorum burası 8 metre olsun. Ya da 8 metre olmasın. 4 metre olsun. Daha basit. Şurası da 3 metre olsun. Hocam ben böyle bir harekette şey yaparken nedir onun adı? Yer değiştirme hesaplarken nereye almam gerekir benim uzaklık olarak? Söyleyin bakalım, yer değiştirme mesafesi neresi?
En kısa mesafe. En kısa mesafe.
Efendim?
Hocam en kısa mesafe.
En kısa mesafe şu mudur yani? Değil mi?
Aynen.
Böyle çapraz çizeceğim. Hocam bak burada sana ne oluştu? Bildiğin bir geometrik cisim. Bir üçgen oluştu değil mi? Peki üçgenin hipotenüsü nasıl hesap? Buraya hipotenüs en uzun kenar diyorduk değil mi? Hipotenüs nasıl hesaplanıyordu gençler? Hipotenüs. Hocam bunun çok güzel bir hesaplanışı var. X diyelim buna. X kare eşittir 3'ün karesi artı 4'ün karesi.
Şunun karesini aldım. 3'ün karesi kaç gençler? 3 kere 3 9 artı.
9.
Hocam 4'ün karesini aldım. 4 kere 4
16.
16,
16. İşte bunların toplamı benim hipotenüsümün karesini verecek. Hocam x kare neye eşitmiş? 9 artı 16. Ne yapar 9 artı 16? 25 yaptı.
25,
25 x kare 25'e eşitmiş. Hocam kaçın karesi 25'tir?
5.
5'in karesi 25'tir. O zaman buradan x eşittir 5 geldi değil mi? Gençler? Bak bu da bu arkadaşı siz ortaokulda gördünüz. Burası 5 metreymiş. Buna biz ne diyorduk şu hesaplamaya? Pisagor bağıntısı. Duydunuz mu hiç? Hatırlıyorsunuz ismi. Pisagor maybe.
Belki biraz.
Pisagor bağıntısı ortaokulda gördünüz. Şimdi aslında bu özel bir üçgen gençler. Size ikinci derste özel üçgenleri ve birazcık geometri anlatacağım. Ama şimdi size biraz mola vereyim. Zamanımız doldu değil mi bu arada? Yok. Daha 6 dakikamız mı var?
Evet.
O zaman beraber şey yapalım.
Evet.
Beraber hesaplama yapalım. Pisagor bağıntısını nasıl hesaplıyoruz? Hocam mesela şöyle bir dik üçgen sorsam size. Bana Pisagor'la ilgili bakalım yapabiliyor musunuz? Ne kadar yapabiliyorsunuz? Ona bir bakalım. Hocam aşağı doğru sağ verelim. 6 olsun burası. Burası da 8 olsun. Bana yer değiştirmeyi, alınan yolu ve yer değiştirmeyi hesaplar mısınız gençler? Alınan yol buradan başladım. Aşağı gittim. Sonra buradaki açı 90 derece. Bunu verelim. Bu tarafa gittim.
10 mu hocam cevap?
Burada bitirdim. Hangisi?
Ben de 10 buldum.
10 hocam 10.
O 10 alınan yol mu yer değiştirme mi?
10.
Onu söyleyin bana. 10.
Alınan yok, yer değiştirme.
Yer değiştirme değil mi? Hocam o bulduğunuz 10
Aynen.
Alınan yol 100.
Pisagor bağıntısından bak ne yaptın? 6'nın karesi artı 8'in karesi
36.
64.
eşittir. Buraya da x diyelim. X'in karesi dedin değil mi? Hocam. Baktım burada 6'nın karesi 36 artı 8 kere 8 64 eşittir. X kare dedin mi? Bunları toplarsan ne yapar abi? 36 ile 64'ü yapar.
100. 100.
100. 100.
100 x kareye eşitse x neye eşittir?
10'a.
10 ile 10'un çarpımı demek değil mi 100? Hocam x de 10'a eşittir.
10.
Değil mi? Hocam benim x'im 10'muş. Bu bulduğum en kısa mesafe olduğu için benim bu yer değiştirmem. Yer değiştirme 10'muş. Hocam alınan yolu nasıl buluyorduk? O daha kolaydı. Ne kadar yol? Ne kadar? <laughs> Peltekleştim. Ne kadar yol yürümüş abi bu arkadaş? Buradan başlayıp buraya giderken. Aşağı doğru kaç yürümüş?
36.
6.
6. Aşağı buraya 6 metre yürüdü ya.
Pardon. Pardon.
Sonra üzerine sağa doğru kaç yürümüş?
8.
Hocam 6 artı 8'den alınan yol kaç yapar?
8.
14.
14 metre. Ya da 14 neyse işte metre mi santimetre mi?
10.
Alınan yolu bulmak kolay. Sadece şunları topluyorsunuz. Artık birkaç tane varsa birkaç tanesini birden topluyorsunuz. Ama yer değiştirmede üçgen çizmeniz gerekiyor gençler. Şu Pisagor bağıntısını yapmanız gerekiyor. Tamam mıdır? Sorayım mı bir tane daha?
Kolaydı.
Kolaydı. Şimdi gençler bilerek size sürekli 3, 4, 5 üçgeniyle ilgili bir şeyler soruyorum. Bunun olayını bir dahaki derste anlatacağım. Size özel üçgenleri öğreteceğim. Onları muhtemelen hatırlamıyorsunuz. Ortaokulda görüyor musunuz bilmiyorum. Özel üçgen gördünüz mü ortaokulda? 3, 4, 5, 1, 1 kök 2
Bilmiyorum.
ya da işte ne bileyim 1 kök 3, 2 gibi özel üçgenlerimiz vardı.
Hatırlamıyoruz ki hocam.
Görsek de hatırlamıyoruz ya da yok diyorsunuz. İkinci ders özel üçgenleri anlatacağım. Bu Pisagor bazı üçgenlerde Pisagor bağıntısını yapmadan bile sizin şu hipotenüsü bulmanız söz konusu ya da diğer bir kenarı bulmanız söz konusu oluyor. İkinci ders onlardan bahsedeceğim. Bakayım chatten bir şeyler yazıyorlar. Onları kontrol ediyorum. Ne? Abone. Abone olmaya falan gerek yok gençler. Sadece siz şey yapın.
İzleyin yeter ki.
İzleyin yeter. Ve derse katılamayan, özellikle tanıdığınız derse katılamayan arkadaşınız varsa onlara önerin ki onlar izlesin. Siz derse katılabiliyorsunuz zaten. İnternet veya telefon eksiğiniz yok. Sizin burada öğrendiklerinizin aynısı olacak zaten internette. Şimdi gençler dersi burada bitiriyorum. Var mı sorunuz?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamamdır. İkinci ders özel üçgenlerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Aa, yoklamanızı da alayım. One minute. Bir kişiyi kaçırdık yoklamada.
Biri çıktı hocam.
Aynen. Neyse ikinci ders hatırlatırsınız, onu var yazarız.
O şey Furkan da hocam.
Tamamdır. Ben şimdi not alıyorum. Görüşürüz.